Öncelikle herkese merhaba. Bu ses kaydını videodan sonra çekiyorum. Benim ilk sesli videom olduğu için ufak hatalar yapmışım, kusuruma bakmayın. Bu videodaki taktiği ben buldum ve bu videodaki taktikle 1400 krediyi bir kişiye hediye edeceğim. Sadece abone olmanız ve bu videoya like artı yorum yapmanız yeterli. 100 abonede de açıklanacaktır. Herkese bol şans, iyi seyirler.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Critical Ops'ta 1400 krediyi nasıl çok ucuza alacağınızı göstereceğim. Bu benim ilk sesli videom. Biraz heyecanlıyım. Hata yaparsam kusuruma bakmayın. İlk öncelikle teklif tamamla kısmına giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Şimdi ben başladığım için burada gözüküyor. Sizde burada gözükecektir. Gördüğünüz gibi Rise of Kingdoms ortada 1406 kredi veriyor. Daha önceden ben şu aşağıdakini yapmıştım ona, ama onda 12 levele kadar belediye binanızı getirmeniz gerekiyor. Bunu da Rise of Kingdom'da uygulama için satın alma gerçekleştir diyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Olabilir de olmayabilir de. Ben de ilk defa deniyorum. Sizlerle birlikte deneyeceğim. Hemen şimdi çıkıyoruz. Şuradan Rise of Kingdoms'a giriyoruz. Heyecanlıyım. Çünkü 1400 kredi ne kadar ediyor bilmiyorum ama yaklaşık en az 50-60 lira ediyordur. Şimdi deneyeceğim. Bakalım gerçekleşecek mi? Evet, oyunumuza girelim. Evet. İlk önce şeyi yapmanız gerekiyor. Oyun size bir şeyler gösteriyor. Onlar bittikten sonra bize böyle saldığı zaman oyun bize salacak. Ondan sonra şu sağ üstte artı butonu var. Kredi elmas için. Burada 8.99 diyor. Şimdi onu satın alacağım. İnşallah gerçekleşir. Ben de ilk defa deniyorum sizlerle birlikte. Tıkladım. Hadi bakalım. Evet, ödeme başarılı oldu. Hemen oyun içi elmasımızı da versin bize. Evet, bir şeyler verecektir ilk satın almak için. Evet. Şu an gördüğünüz gibi sağ üstte 750 kredimiz oldu. Taş mı elmas mı artık neyse. Şimdi çıkıyoruz. Critical Ops'a giriyoruz. Şuradan tıklıyorum. Hadi bakalım, inşallah olmuştur. Ben de sizlerle beraber denedim ilk defa. Çünkü daha önce bir görev yapmıştım. Bakalım bu da işe yarayacak mı? İlk başta 1700 kredim vardı. Eğer arttıysa, 2000'in üstüne çıktıysa, 3000'in hatta. Evet arkadaşlar, gerçekleşmiş, 3100 kredim var. Bakın sağ üstte görüyorsunuz. 3100 kredim var. Sadece 8.99'a 1400 kredi aldım. Bakın burada 1400 kredinin değerini görüyorsunuz. 60 lira. 60 liralık şeyi ben 8.99'a aldım.
Bu bilgi için abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumlarda da şu diğer görevin nasıl yapıldığını açıkla diyorsanız açıklayabilirim. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.